Halciler Federasyonu Başkanı, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Sayın Yüksel Tavşan'la konuştum ve sağ olsun bize verileri çıkardı. Geçen yılın aynı dönemiyle, yani Nisan-Mart ayı kıyaslandığında, bu ayı kıyaslandığında 2019'da biliyorsun sebze meyvede kriz vardı. Ürünlerde çok ciddi fiyatlarda hal çıkış, Antalya fiyatları bunlar. Domateste, biberde, kabakta, patlıcanda çok ciddi düşüş var. %30'luk, bazı ürünlerde %60'a ulaşan oranda. Bir tek istisnası bunun kapya biber. Kırmızı biber marketlerde ben 14.90-15 liraya satın aldım. C vitamini deposu biliyorsun. Onlar da tek yerde üretiliyor aslında. Onda ciddi artış var, fiyat artışı ve domates de var. Ama diğer ürünlerde düşüş var. Peki dedim Yüksel Bey'e, dedim ki başkana, neden marketlerde pahalı? Ürün başına, yani ürünlerde kilogram başına 80 lira, 80 kuruş ile 1 lira arasında bir fiyat farkı. Yani ilk çıkış noktası Antalya, Alanya halinden çıkışla büyük şehirlere, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlere geldiğinde 1 liraya kadar kilo başına fiyat farkı olduğunu söyledi. Bunun maliyetlerden işte ulaşım, böyle pandemi dönemlerinde biliyorsun ulaşım problemdir, diğer maliyetler artar, işte işçiye ulaşamazsın hasat yapabilmek için, işte gübre, tohum atacaksan dükkan kapalıdır filan, hani bazı maliyetler artar. Muhtemeldir ki bundan kaynaklı ama ürünler ucuzlamasına rağmen bu rakamları ben Habertürk.com'da vereceğim, yazacağım. Bunlar resmi rakamlar. Üretim de arttı. Sebze meyvede hasat zamanı, yaz meyveleri, sebzeleri çıktı. Ama marketlerde 8 liraya domates yiyorsunuz. Bakıyorsunuz hal çıkış fiyatı 2 lira, 3 lira.
Evet, çeşit çeşit fiyatı.
Evet, çok yüksek fiyatta.
Zorlarsan 12 lira falan da oluyor.
Evet, bazı dediğin gibi kaliteli ürünlerde bu fiyat daha da artıyor. Ama mesela Ocak ayında 3.53 iken Mart ayında 2.23 lira, 2 lira civarında şu anda hal çıkış fiyatı domatesin. Ama markette 8 liraya domates alıyorsunuz. 8 liraya, senin söylediğin herhalde pahalı marketler 11-12 liraya çıkıyor bazı yerlerde.
Aynı şeyleri yine geri döndük konuşuyoruz değil mi? Üreticiden tüketiciye niye bu fiyat farkı?
Evet.
2 liralık domates nasıl 8 lira oluyor?
Şimdi burada talep de biraz azalmış durumda. Yani talep var, düşmüş değil, bitmiş değil ama dediğim gibi bu kriz dönemlerinde taze sebze meyveden ziyade zorunlu olanlar hariç C vitamini almanız lazım çünkü. Taleplerde de biraz düşüş var ama bu kriz bittikten sonra hızlı bir düzeltme bekliyoruz.
Hem fiyatlarda dengelenme hem de taleplerde hızlı bir düzeltme olacağını umuyoruz. Ama Sayın Tavşan'ın verdiği bilgiler, Yüksel Bey'in verdiği bilgiler fiyatların hem geçen yıla oranla hem geçen aya oranla sebze meyvelerde dediğim gibi domates ve şey hariç, kapya biber hariç, kırmızı biber hariç düşüş olduğu yönünde veriler var elimizde. Hal çıkış anlamında marketlere ulaştığında muhtemeldir ki vatandaşlarımız şunu soracaktır. Niye o zaman pahalı yiyoruz? Orada da artık denetim mi olacak? Orada daha kontrollü bir yönetim mi sergilenecek? Onu göreceğiz. Fiyatlarda bir düşüş var. Onu vurgulayayım dedim.
Peki.
Patates, soğanda biliyorsun orada da fiyat düşüşü var ama hala yine yüksek fiyattan satan marketler var.
Mayıs'ta üretimin başlayacağı, evet, hasadın başlayacağı zaman yaklaştı 15 gün sonra.
Burada da hasat mevsimine giriyoruz. 15 gün sonra hasat zamanı. O zaman yeni ürünler piyasaya girecek, düşecek. Limonda biliyorsun ihracat kısıtlaması getirilmişti. Limon hala yüksek.
Peki.
Limon çok tüketilen korona günlerinde bir sebze. C vitamini deposu 11-12 liraya ulaşan fiyatları var.
Evet. Başka tartışmalara da konu olan bir ürün.
Bir de tabii bilmiyorum sarımsak. <laughs> Sarımsak fiyatı da çok yüksek Ebru.
Sarımsak 20 lira.
Taze sarımsak 20 lira muhtemelen bağı, orada bir problem var.
<laughs> 20 lira diye biliyorum.
O bağ fiyatı Ebru, kilo fiyatı taze sarımsağın 40 lira.
Ha yok şey kilo işte ne kadar aldıysak o kadar para <laughs> ödüyoruz.
39-40 lira marketlerde.
20 lira falan.
Böyle bir bağ içinde 4 baş sarımsak olur.
40 lira.
4-5 onlar 20 liraya satılıyordur.
İyiymiş.
Kilosu 40 lira. Kuru sarımsak 80-90 liraya kadar çıkıyor Ebru fiyatı.
Maşallah.
Şu anda taze sarımsak var. Ama o da dediğim gibi bağ fiyatı, yarım kilo fiyatından bahsediyorsun sen.
Fiyat araştırman çok iyi olmuş yalnız. Yeni meyveleri gördün mü?
Biz bu toplumun içinde yaşıyoruz ve
<laughs> Yeni sezon yaz meyvelerinde de fiyatlara şöyle bir baksaydın.
hayır görmedim. Nedir o yeni meyveler?
Bence bugün bak, yarın konuşalım.
Çok yüksek evet. Erik falan onları söylüyorsan yanına yaklaşılmıyor.
Yanına daha yaklaşalım.
Ama çilekte bir
Kışın da var ya çilek.
kalite artışı gördüm.
Evet.
Evet, bir kalitenin arttığını gördüm. Fiyatları hala yüksek. Market fiyatı 8-9 lira, 10 lira civarı.
Peki.
Ama kalitenin arttığını görebiliyoruz. Şimdi kiraz hasat dönemi başlıyor. Belki önümüzdeki süreçte Salihli kirazı ki yurt dışına ihraç edilen bir ürün çok pahalıdır, çok dayanıklı ve iyi bir meyvedir. İnşallah iç piyasada daha ucuza yeriz onu. Çünkü dış talep azalırsa ki azalacak, iç piyasada vatandaşımız kaliteli ürüne ulaşmış olur.
İnşallah.
Diye umut ediyorum tabii.
Peki. Teşekkür ederim Bülent. Peki süremizi böyle senin gündemine tamamlamış olduk.
Sokakla ilgili, sebze meyveyle ilgili speküle bazı girişimler vardı. Ben orada Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın açıklamalarını, değerlendirmelerini çok önemsedim. Sert tedbirler alınacağını ifade etti. Dijital takip var biliyorsun, dijital tarım pazarı. Sen de aktardın bu verileri, bu bilgileri. Evet, bir fiyat spekülasyonu var.
Evet, üreticiyi, tüketiciyi ve tarım endüstrisindeki diğer şirketleri buluşturan bir platform olacak galiba.
Benim de tespit ettim.
İnternet adresi de var. Oradan alışverişle yapılabilecek. Üretici ve malı alacak kesimde, ürün alacak kesimde orada dijital platformda buluşabilecek. Daha hızlandıracak bir durum eğer tam olarak uygulamaya geçtiğinde ve uygulanması halinde üreticiden, hani diğer tüketiciden ve diğer ayaklardan ilgi görürse.
Evet, haklısın.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben dün hal fiyatlarını almıştım ve geçen yılla kıyaslamalar, tablolar, bunları da Habertürk.com'da yazımda aktardım okurlara. Şimdi şöyle bir problem var burada. Şimdi tüketici bunu markete gidiyor. Hal fiyatlarına baktığımızda çoğu üründe bazı fiyat düşüşleri, çok yüksek oranda fiyat düşüşleri var. Geçen yıla göre, bir önceki aya göre. Bundaki etken şu: yeni ürünler piyasaya çıktı. Sera ürünleri bitti. Tarla ürünleri, sebze meyve için konuşuyorum, piyasaya çıktı. Burada tabii fiyatların düştüğünü görüyoruz. Hal satış fiyatı, ilk çıkış fiyatı Antalya, Alanya ve Kumluca halleri. Buralardan alınan ortalama fiyatlar, ki bunlar dökme ürünler, geliyor, tüccar bunları işliyor. Ardiye dediğimiz yerlerde, marketlerde, işçilerin çalıştığı yerde bu dökme ürünler fireleri oluyor tabii, ayıklamalar oluyor, paketleniyor ve büyük şehirlerdeki hallere geliyor. İstanbul, Ankara, İzmir ve diğer Türkiye'nin diğer bölgelerindeki hallere gidiyor. Bu hallerdeki tabii arada bir maliyet var. Hem bu ardiyelerdeki işleme sırasındaki fireler, personel giderleri, ulaşım, her birine 20-30 kuruş koyduğunuzda ürünlerin fiyatında 80 kuruş ile 1 lira arası bir fark oluyor. Ama marketçilerin, özellikle büyük zincir marketler doğrudan tarladan, üreticiden ürünleri alıp tüketiciye sunabiliyorlar. Dolayısıyla onların sundukları ürünlerin daha ucuz, bunu sebze meyve için söylüyorum, daha ucuz olması beklenir, daha hesaplı olması beklenir. Çünkü birçok yönden maliyet avantajları var. Ama markete ulaştığında tarladan çıkış fiyatı, halden çıkış fiyatına baktığımızda ürünlerde özellikle işte domates gibi, ki domates fiyatı düşmeyenlerden, artanlardan, bahçe ürünleri çıkmasına rağmen tarla ürünleri fiyat artışları oluyor.
Evet, sezonu geliyor ama dediğin gibi yüksek. Evet.
Yüksek fiyat. İşte burada bir spekülasyon var mı?
Ona bak.
Şimdi satıcı da diyor ki, halciler de esnafı da diyor ki 2 gün 3 gün sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. İşte geçen hafta 4 gündü, önümüzdeki hafta 3 gün. Ben ürünleri işte ya evet bugün başlıyor, onu söyleyelim.
Bugün başlıyor 12'de, onu da hatırlatalım.
Ben bugün itibariyle bu ürünleri satamayacağım. Elimde kalacak çünkü marketler kapalı, sokağa çıkma yasağı var. Dolayısıyla bunun bana bir maliyeti var. Belki ben elimde kalan ürünü 8 liralık ürünü 4 liraya satmak zorunda kalacağım. Böyle dönemlerde risk üstleniyorsam normal zamanda da ben bunu istediğim fiyattan satayım diyor. Ama böyle güzel bir dünya yok. Sonuçta tüketici haksız bir şekilde pahalı ürüne ulaşabiliyor. Hele ekonomik yoksunluğun yaşandığı, sıkıntıların yaşandığı bu dönemde devletin burada regüle edici, müdahale edici, yani birazcık sopasını gösterecek bakanlıklar, denetim yapan bakanlıklar ve belediyeler burada satıcılar üzerinde eğer bir fiyat spekülasyonu varsa buna anında müdahale edecekler. Aslında uygulama var, barkod sistemi var, hal kayıt çiftçi sistemi var. Buralardan siz ürünü her ne kadar işletilemese de barkodunu okutarak telefonunuza bir uygulama indiriyorsunuz. Halden çıkış fiyatını, hangi merhalelerden geçtiğini hepsini görebiliyorsunuz. Ama işte bu uygulanmıyor. Bazen o barkodlara eski bilgiler yükleniyor. Bunlar da var. İşte bunlar denetimle ortaya çıkacak şeyler. Sonuçta tüketici bu dönemde, hele böyle zor bir dönemde ucuz sebze meyve yemek durumunda. Çünkü tarla ürünleri çıktı ve dediğim gibi üretimde herhangi bir sıkıntı yok. Ve fiyatlar, hal çıkış fiyatları düşmüş durumda. O açıdan burada bakanlıklara görev düşüyor. Speküle eden varsa buna müdahale edecekler. Bu konuyu eğer tamamladıysak, sorun yoksa Ebru, bir önemli konuya küçük bir girizgah yapıp sözü sana bırakmak istiyorum.
Buyur.